Yeni yerle gidiyorum ama ölmek istemiyorum. Pasta, seni sevmedim pasta. Ben yürüyerek gideceğim. Ben de ye. 2 puan. Yes. Öldüm. Oha! Direkt buraya geldim. Taktik yaptım. Uçtum oradan. Ye beni. Ye. Ye beni. Ama tuvaletine girdim ben bunun. Bana ne puanı vereceğiniz? Ya vermezsiniz küserim ya. Hı. Pislikler. Hemen sakızla kaymak istiyordum. Oley! Şiki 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 baba.
Tamam.
Ama ne oluyor lan? Ben bunun ağzına giremiyorum. Lan! Bunun ağzı çok güzelmiş. İçinde bir şeyler dönüyor. Hayır, çok pis yer. Ay! Çok pis yere düştüm ya. Abi ben şu arabayla kaymak istiyorum. Kayalım. Kardeş vay vay. Yolcu var. Like. Şike şike. Çiki çiki çingo. Ona la. Ona la. Bulutun içinden düşüyor muyduk ya? Çekme kız. Çekme. Götümü açacağım, çekme. Lan. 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 Wink. Götüm.
Suda. Yap.
Bak çok komik. Wee! Yirmi gidiyorum. Bak.
Hadi konuş.
Peki ben istemiyorum. Allah. Baba. Ne yo ne yo.
Konuş hadi.
İstemiyorum.